Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bir macera haritası oynayacağız. İlk olarak hikayemiz varmış. Burada kurallarımız yazıyor. Game mode yasak. Tamam, zaten game mode açacak halimiz yok. Her neyse. Şuraya geldik. Hikayemizi alalım arkadaşlar. Bir hikayemizi okuyalım. Sen çocukken annen kaçırılmış. Sen onu kurtarmaya gitmek istemişsin. Fakat baban izin vermemiş. Şimdi hikaye hani belki arkadaşlar uydurmak için <laughs> uydurdu ama yani annesi kaçırılıyor. Babası o sırada ne yapıyor? Armut gibi izliyor mu? Onu düşünüyorum. Her neyse. Baban izin vermemiş. Sen büyümüşsün, 20 yaşına gelmişsin. Oo, ben büyüdüm. 20 yaşıma geldim. Anamı kim bilir neler olmuştur yani. Anam öldü mü kaldı mı belli değil. Ve demiş. Her neyse, hikaye burada bitiyor. Arkadaşlar şu tuşa basarak evet hikayemizi artık başlattık. Bu babamız mı? Baba. Babaya bak. Zümrüt karşılığında ekmek satıyor. Böyle babamız var. Her neyse arkadaşlar şu takımları alalım. Bizim için zaten koymuşlar. Ok var, yay var. Her şey var, ekmek var. Güzel. Şunları bir sırayla giyinelim. Kafama takayım. Yalnız altın olması pek hoşuma gitmedi. Şöyle bakayım. İyi, zırhı güzel verdi. Baba ne yapıyor? Arkadaşlar şimdi şu şeyleri alalım. Görevimizi okumadan önce diyalog varmış galiba. Babamla aramdaki diyaloğu. Şöyle babama bakın. Lan baba dur bir. Heh. Sen. Baba yeter artık. Annemi bulmaya gidiyorum. Babası bana konuşuyor. Tamam. Seni daha fazla tutmayacağım. Fakat çok tehlikeli olduğu için eşyalar al anneni bulmak için. Yakın dostu olan... Ne oluyor lan? Anamın yakın dostu. Anamın yakın dostu Muzaffer'e gidiyorsam zaten bir normal bir şey. Her neyse. Aklıma kötü kötü. Babamın yakın şey, anamın yakın, anamın mı yakın dostu lan? Anamın yakın dostuna mı gidiyorum? Bir dakika. Bakayım, bir daha okuyayım. Tamam, sen tehlikeli eşyaları al ve anneni bulmak için onun ha doğru, anamın dostuymuş. Her neyse arkadaşlar şurada görevimiz var. Görevimizi okuyalım. Meşaleleri takip etmemiz. Zaten armut gibi meşaleler koyulunca hiç direkt takip etmeye başlamıştım ben. Burada koyunlarımız var. Nerede lan şu meşaleler? Yanlış yerden gitmiyor. Şöyle. Buradan gidiyor. Evet, meşaleler buradan gitti. Şimdi buraya döndü. Devam edelim handaşlar. Şöyle şöyle gidelim. Anamı sen mi kaçırdın? Muzaffer!
Bu biraz anormal. Sen ne biçim Muzaffer'sin? Her neyse arkadaşlar. Şimdi alalım ve Muzaffer'le aramdaki diyaloğa geçelim. Bu arada burada görevimiz varmış. Şu eski diyalogları da atamıyoruz. Her neyse. Bu muymuş? Sen. Muzaffer amca bana yardım. Ben böyle konuşma. Ben böyle konuşma. Muzo! Bana konuş. Konuşturmadı şey. Tövbe tövbe. Anamın en yakın dostuymuşsun diye girdi. Çocuğa bak. Anamın en yakın dostuymuşsun diyor. Muzaffer de diyor ki evet onu hatırlıyorum. Seni onun bulunduğu yere yollarım ama şerefsiz. Dur bir kılıçtan geçirmenin vakti geldi arkadaşlar. Beni oraya gönderecekmiş ama sen kimsin? Sen kimsin ki bana onun bulunduğu yere göndereceğim cart curt yapıyorsun ha? Görev neymiş? Görev görev. Heh, görev. Lan görev açacağız diye. Bu değil. Bu da hay senin görevine ben Muzaffer görevi. Kaçıncı? Heh, görev. Demir kazmayı al ve stickleri al. Tamam onu aldık. Madene in ve 3 tane diamond bul demiş. Kazma yap demiş. Diamond'dan kazma yap demiş. Şuradaki obsidian'i aç demiş. Arkasında anamıza gidecek yolu bulacağız. Arkadaşlar madene indik. Madende gördüğünüz gibi ilk olarak şeyimiz çıktı. Neyimiz çıktı? Hikayede bir ilginçlik var. Anamın en yakın dostu Muzaffer. Anam kaçırılıyor. Ve babam yıllarca aramamış. 20 yaşına gelince demişim ki işim gücüm yok. 20 yıl beklemişim. Ve demişim ki o gün anamı bulacağım bugün. O gün bugün işte. Her neyse sorun yok. Şey yapıyorum şimdi. Şu kapıyı açıyorum. Dur açamam bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tane elmasımızı topladık. Ve böyle bu şekilde de elmas kazmamızı elde edebiliyoruz. Ne yapalım şöyle alalım. Haydi bismillah. Oh. Vallahi olacak bu iş. 20 yılın sonunda anamı bulacağım. Gerçi 40 yıl da bekleyebilirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tuş var ve başka bir yere ışınlandık. Harika. Bakalım daha önce de profesyonel olmadığım atlama işinde biraz geliştirdim kendimi. Çok azıcık geliştirdim biraz. Arkadaşlar bu arada buradan buraya zıplayamayız diye büyük ihtimalle buradaki obsidian'i vermişler. Obsidian'i. Bir dakika ben şu anda biraz cıvıttım. Hı. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi cıvıtmanın bedelini ödüyorum şu anda. Şuradan azıcık ekmek yiyeyim. Ekmeğin topuğuyla. Ekmeğin topuğunu yedik mi? Zaten bir kendimize geliyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Geçmeme ramak kaldı ramak. 10 yıl sonra falan diye bir başlık mı atayım buraya, ne yapayım?
Evet, buraları geçtik. Aynen geldik zorlu kısma. Allah. Anamın en yakın dostu için. Ah evet handaşlar, geldik. Burada gördüğünüz gibi bir basınç plakası var. Buranın bir tuzak olduğunu düşünmüyor değilim. Elime okumu mu alsam, yayımı mı alsam? Ya ben bunu kırayım ya. Ama blok kırma dedi ya. Şimdi ne yap? Her neyse var, kılıcımı çekeyim. Çekerim kılıcımı. Allah kahretsin. Handaşlar burada bu şekilde dayanmamız bir şey ifade etmiyor ama. Şuna ömürceklere bak ya. Evet, bir tanesi daha öldü. Onlar niye oraya gidiyorlar? Köylü olabilir. Demek ki anamı orada tutuyorlar. Anamı bırakın lan, anamı. Anamı bırak. Kaç kişisiniz? Anamı bırakın. Arkadaşlar karnımı doyurmam lazım en kısa zamanda. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylünün birinin sesi geldi orada. Ham ham diye. Şunların içinden bir şey çıkmadı. Yeterince zaten koymuş. Harita yapan arkadaşımız. Biraz ekmek yiyorum ki şu canım dolsun diye. Allah, niye tekrar bu hareketi yaptım ben? Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Şurayı kıracağız. Aa, bu defa çok hızlı bir şekilde kırıldı. Bismillah. Arkasında birileri var ama. Aha, bu kim? Annemi buldum. Anamı buldum. Anamı buldum. Nereye gireceğimi bilmiyorum. Anamı buldum. 20 yıl sonra. Anacığım. Ne demiş anam? O alan bu kadar kısa mıydı bu? Her neyse, anamı bulduysam anamla şimdi konuşma vakti. Anne yavrum. Arkadaşlar genelde biraz Türk sinemasında, Türk filmlerinde genelde şu sahneyi görürüz. Namusumu kirlettin. Namusumu kirlettin. Namusum namus. Ah, öldü. Anamdan niye çıkmadı lan? Burası neresiymiş? Oh. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde aileler olabiliyor dünya üzerinde. 20 yıl boyunca bekleyip babası durduruyor çocuğunu anasını arayacağı zaman. Adam altı üstü 3 tane bölüm geçecekmiş. 6 tane zombiden korkup yarım yolda kaldırmış kendini, korkmuş. Her neyse oğlu anasını buldu, namusunu temizledi. Bu ne biçim cinayet oyunu lan? Çok şey oldu. Vallahi çok acıklı bitti. Her neyse arkadaşlar, tabii ki Minecraft'ta macera haritası dedik de çok süper olmak da zorunda değil. Yapan arkadaşın ellerine sağlık diyorum şimdiden. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sen dışarıda yaşayan bir maceracı nereden çıktı lan? Madencisin. Kralın kızı kaçırıldı. Duyuyorsun ve kralın kızını bulana büyük bir ödül verilecek. Hemen o sırada coşuyorum ben. Bana ödül verilir. Bana ödül. Bana ödül verilir. Kesin sana ödül verilir. Her neyse. Kızını bulmak için yola çıkıyorsun. Arkadaşlar kızı bulmak için yola çıkıyoruz. İlk görevimiz ne? İlk görev... Bir dakika, sandık açmak değil tabii ki ilk görevimiz. Yerin altındaki yerdeki blokları takip et. Altın blokları. Harika bir şey var. Arkadaşlar hikayeyi tekrar kısa bir özet geçmek istiyorum. Kralın kızı prenses kaçırılmış. Eğer prensesi bulursak kral bize parayı bayılacak. Yani büyük bir hazine verecekmiş. Ondan sonra zaten mükemmel ötesi. Bir hayatınızı düşünün, böyle altın veriyor, elmas veriyor. Minecraft'taki hayatımız uçuşlarda yani. Evet. Geldik görev 7. Arkadaşlar çok ilginç bir harita oynadık. Ne yaşadığımı ben bile bilmiyorum. Macera haritası yaşadık galiba. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer arkadaşlar bu haritayı indirmek isterseniz sizlere de linkini veririm. Sizler de oynarsınız.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.